Hepinize merhabalar bir arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün şey oynayacağız. Eyes. Ama arkadaşlar Eyes'i ben yani birçok arkadaş yani Eyes'i görmüştüm. Yani iz, videolarını izliyorum. Ama şöyle bir şey siz de istersiniz diye düşündüm ve ben ilk defa oynayacağım arkadaşlar. O yüzden kötü oynarsam şey yapmayın. O yüzden yani kötü oynayacağımı biliyorum zaten arkadaşlar. Aa, daha altta arkadaşlar bu. Biz hileli değiliz bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar bağırabilirim. Her boku yapabilirim, haberiniz olsun. Ama bizim gözümüz artıyor, göz almayacağım. Ee, bugün bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hmm, bitirmemiz lazım diye düşünüyorum artık, devam etsene. Artık bitirmemiz lazım. Yanlış bir şey oluyor. Arkadaşlar korkuyorum yemin ederim. Ananı sikeyim. Ne kaç ne kaç. Korktum arkadaşlar, altıma sıçtım. Ne oluyor oğlum? Bizim telefonda sıkıntı var galiba. Dur gitsin. Nerede şu an? Aşağı kata inme. Dur aşağı kata inme. Dur, dur, dur. Çık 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 çık. Yukarıdayız. Aa, ver. Bana burada hiçbir şey yok. Nerede şu an? Açılmıyor. Aslında açılmıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? Şu kutulardan almamız lazım ki bitireceğiz. Kapı kapalı mı şu an? Şu an alt katlı yukarı kata çıkıyor. Hangi kata çıkıyor acaba? Aha dur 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 dur. Koş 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 koş. Yukarı kattan in ananı ya abi ya. Ne ne benim yiyeceğim ya. Of arkadaşlar altı tane toplamıştık. Oyunu bitir diyeceğim. Çünkü arkadaşlar reklam arkadaşlar reklam yapmak istemiyorum. Ee, o yüzden yani arkadaşlar orayı götüremeyeceğim. Ana menü diyebilir miyiz? Arkadaşlar ilk önce kolayda oynamak istiyorum bak. Ne oluyor? Ben bu haritayı biliyorum ama. Yani ben bu haritayı biliyorum normal. Hiç kabus oynamadık ama kabus oynamayacağım. Kolay oynayacağız. Şimdi canavar bu mu olsun?
Hangisini oynayalım? Arkadaşlar sıra sıra hepsini deneyeceğim. Arkadaşlar bölüm bölüm atarız Eyes'i. Eyes'i beğenirseniz arkadaşlar eğer. Eyes'i beğenmezseniz arkadaşlar söyleyin. Ezan okunuyor. Tamam, selamun aleyküm. Şimdi bizim yapmamız gerekenler şunları toplamak. Hepsini biliyorum, tamam. Şimdi burada başka var yok dedim. Ben buraları da bakıyordum ama. Tamam arkadaşlar, on iki tane toplayacağız sadece ya. Çok kolay bak. Acayip. Sen neredesin kanka? Gir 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 girdim, yemin ederim girdim. Var abi, şu torba var bana. Kolay bitirirsek çok iyi olacak. Şurayı aç. Burada kesin torba var. Tamam. Aldık, beş tane mi oldu? Yok, dört. Ne oluyor ya? Abi donma. Mesaj atmayın lan. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımı bilmeyenler size bir ara gösteririm. Gir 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 gir. Ya bu odada gözüm kamaşıyor. Nerede bu? Çok yavaş gidiyor. Yavaş da kolay yani ya, yani kolay da arkadaşlar yavaş gidiyor galiba. Testere yararlı olabilir. Tamam. Kanka yararlı olarsa yani yararlıysa. Bu abi dur, şu an nerede? Alt katta mı? Alt katta galiba, dur. Bu en alt katta mı acaba? Abi mesaj atmayın da. Herkes mesaj atıyor. Ne zaman videoya girsem arkadaşlar mesaj geliyor, haberiniz olsun. Oğlum hiçbir çekmeceden bir şey çıkmadı. Bundan çıkacak. Lan. Şunu hiç açmamıştık. Burada açsın da. Burayı açmışız. Nereden geliyor?
Gelme. Sen gelene kadar ben bunları alırım çocuk. Nerede şu an? Alt katta arkadaşlar geziyor. Benim de şimdi şu an arkadaşlar bizim bu yerde geziyor. Ee, şimdi bunun bu yerden çıkması lazım. Bizim de toplamamız lazım. Kanka. Hala alt katta geziyor ya. Ya çıksana çıksana al. Ha çık. Bak. Çık. Çık. Benim acil şunları almam lazım. Al al al. Alt katı süpürmemiz lazım. Son iki tane. Son bir tane arkadaşlar. Bu kadar. Şu çıkış yolunu biliyordum galiba ben. Evet. Arkadaşlar ilk bölümü bitirmiş bulunmaktayız. Kolaydı. Şimdi normal oynayacağız yani. Ee, normal yine normal mi oynayalım? Arkadaşlar başka yerlerde oynayabilirim ya. Sonra. yirmi dört tane olmuşuz lan, güzel. Ama ileri dediğim gibi arkadaşlar. Aa yok lan. Yeterli bonus aa ileri değilmiş. Sadece şeylerden hileymiş. Tamam. Şimdi biz her zamanki bundan oynayacağız arkadaşlar. Şurası alalım falan diyor. Şimdi arkadaşlar ben normalde oynayamam ya. Ya arkadaşlar normalde de hızlı gidiyor. Kolayda da bir el daha kolay oynayabilir miyim? Çünkü arkadaşlar bakın ben Eyes oynamayı bilmiyorum. Ya ilk defa oynuyorum sadece dedim. İlk defa oynadığım için. Yine de dur lan normal oynayalım. Normal bir kere oynamıştık. Ee, direkt ölmüştük.
Normalde de bence bir, bir tık hızlı gidiyor. Zor oynayamam ya arkadaşlar. Zor oynamamı istiyorsanız sizden bayağı like bekliyorum ama ha. İyi like beklerim yani sizden. Şimdi kolay oynayıp şey arkadaşlar yirmi tane istiyor. Yani ben yapamam yirmi tane. Ben alamam yirmi tane. Ay, önceden korkmuyorum ama arkadaşlar oynamayı bilmiyoruz. Adamımız maşallah çok yavaş yürüyor ya. Oğlum buradan her zaman testere mi veriyor? Şuradan alayım istediğim kadar göze bakayım. Nerede şu an? Bak bak nasıl hızlı gidiyor. Yok lan. Biraz hızlanmış arkadaşlar. Zorda daha hızlı gidiyor. O en alt kattayken. Biz buradan hepsini almaya çalışalım. La az önceki girdiğim oda la. Az önceki girdiğim odanın aslında. La burada mı? Ya yok dur. Burası aynı değil. Aç ananın ya. Lan aç. Şuradan ne? Bir numara. Oğlum onun bir numara ne ihtiyacı yarıyor yazar mısınız beyler yoruma? Girdim tamam. Bu odadan bir şey bekliyorum bak. Bu odaya girmek için hızlıca koştum. Hiçbir şey yok odada yani. Bu odaya bir daha girmemek lazım yani. Şu an nerede bu? Bizim olduğumuz katta. En üst katta. Benim tam alt katı kurcalayacaktık ya. Tam alt katı kurcalıyorduk arkadaşlar. Bu alt kata geliyor değil mi? Aynen bak bizim kapının önünde. Tamam. Neyse buradan da alırız bir şeyler. Lan aldık mı yoksa? Burada da turbo yok. Bunun yukarı kata, e, kata çıkmasını bekleyeceğim. Oğlum. Sadece yukarı kata çıkmasını istiyorum. Çıkıyor galiba, yemin ederim çıkıyor. Aha yemin ederim. Hadi ya yedi daha yeni yedi tane toplayabildik. Lan alsana. Hiç oyalanmamamız lazım. Benim gibi bir mal oyalanır da. Burası şeyle açılıyordu.
Oraya gitmeye götüm yok. Üst katta. Abi ya üf, yeter be kabacım ya. Bir yukarı kata çıkamadık arkadaşlar. Şimdi en üst kata bakmamız lazım. En üst katta da bitiririz galiba. Oğlum ya çok yani bitirmek isterim. Bitirmek istiyorum. Ne yapacaksın şimdi? Ya hadi çıksana yukarıya bak yine benim kapının önüne geliyor. Burada yapacağım bir bok yok ki. Aa dur lan yukarı çıkıyor. Aa ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? O ikinci yukarı çıkıyor. Şimdi bizim burada onu izlememiz lazım. Onun en alt katı inmesi lazım. Bak en üst katta şu an arkadaşlar. İniyor en alt kata? İniyor. Senden en alt kata inmeni. Aa bizim kapıda. Gidiyor bizim kapının önünden. Aşağı katı iniyor. Yemin ederim aşağı katı iniyor. Al abi hepsini. Lan. Buraya geldik. Burada çıkarma. Çıkıyor herhalde bu. Abi daha bakacağımız yer yok.
Alt katta. Şöyle bir çıkalım. Bir tane odaya girmem lazım. Tamam, bu odaya gelemez. Şu al işte ya. Arkadaşlar normali bitirirsek benim için bir gurur. Aa, alt katta tamam. Benim şimdi gitmem lazım. Hadi. Kanka beni bir sal lan. Aa, bir tane daha aldım. Bu odada varmış arkadaşlar. Ben buraya açmayı unutmuşum. Şimdi senin en üst, en üst yukarı çıkman lazım kankacığım. Sen en üst yukarı çık ki ben aş aşağı gidip şu iki tane alıp bitirelim arkadaşlar. Ama o en üst kata çıkar mı? Bir şey diyeceğim, çıkıyor. En üste çık ama bak. Bak geldi bizim kapıda durdu. Bizim katta şu an. Şu an bizim katta. Aha benim kapıların önünde. En üst yukarı çık ya ama alta çık gitme ya. Altta ne bok var ya. Çık lan yukarı. Yukarı çık. Bak yukarı çıkmıyor. Dur çıkıyor galiba. Çık yukarı. Al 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 al. Ay geliyor amına koydum.
Arkadaşlar zor ya. Bak gidiyor şerefsiz. Benim için. Mal. Aç kapıyı. Şu iki taneyi nereden alabiliriz? Arkadaşlar bakar mısınız? Hiçbir yerde yok. Abi gelme artık. Alt katta. on dokuz tane. Son bir tane kaldı. Şu an alt katta. Son bir tane arkadaşlar. Son bir tane. Hadi. Buradadır ya. Abi sen de bir git. Alt kat bitti abi. Biz nerede yanlış yapıyoruz ya? Ay gelmiş. Ölürsem ağlardım. Ölürsem ağlardım. on dokuz tane. Son bir tane kala. Yatağa çıkabilir misin? Bizim katta şu an. Üst katta. Açık. Heh. Bitirdik lan. Harbiden bitirdik. Videomuz bu kadar. Abi şu reklamları gösterme bize. Neyse böyle kalalım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitirdik. No, bitirdik. Ya maşallah normalde de bitirdik. Normalde bitirdik. Zor da bitir. Ya arkadaşlar zor bitiremem ya. Zor bitiremem. Bölüm bir. E, Karasu'ya köş, köşke musallat oluyor. İntikam arzusu. Bir dakika. Öbür haritaların hiç önemli.
Ne bu şimdi? Cadı. Biz buna yapalım. Kahve. Köşk. Ne oldu? Ha, çık maça başladım. Çık çık çık. Çık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yazın, görüşürüz. Bay bay.